Metin2 TR'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Elimizden geldiğince yardımsız, epsiz emekle gelişmeye devam ediyoruz. Çok da lafa tutmadan sizi videoya geçmek istiyorum. Umarım izlerken keyif alırsınız. İyi seyirler. Şaman karakterindeyiz. 22. seviyeye geldi. Şamanı da geliştirmeye başlayacağımızı söylemiştim. Yardımcı karakterden ziyade şamanı da oynayacağız. Şu an kutsaması 16'da, 17'de açılır umarım. Bir tane verdim, maalesef açılmadı. Bu arada beceri kitaplarını da aldım birkaç gün bizi idare edecek şekilde. At madalyonu ve ork dişini de ayarladım. Şimdi öncelikli hedefimiz şu beceriyi bir 17'de master yapalım. Çok zorlamadan 17'de kutsamayı master açtık. Diğer yeteneklerimize de dağıttım. Hemen şu beceri kitaplarımızı okuyalım. At evcilleştirmeyle başlayalım. Eğitim çalışmadı. Çuğuncu lisan çok güzel, başarılı. Kutsamayı okumanı istiyorum. Maalesef kutsamayı okuyamadık. Sinso lisan o da çalışmadı. Madenciliği oku bari. O da çalışmadı. Dönüşüm. Dönüşümü okudu. Şimdi ben işe gideceğim. İşe gitmeden önce yeminlilerde otomatik hava bırakmak istiyorum hesabı. Oyunun kendi verdiği otomatik av tamamen ücretsiz. Orada bir süre zarfında yarına kadar 30 olur umarım. Diğer yerlere gücü yetmez. Yarın görevlerimizi tamamlayabiliriz şamanımızla. Bütün kanalları gezdim, maalesef her yer dolu. Artık burada bu arkadaşlar da bizi aralarına alsınlar canım, ne olacak? Zaten şamanız. Şöyle otomatik avımızı da başlattık. Gayet güzel. Burada rahat bir şekilde kesiyor zaten. İksir miksir hiçbir şeye gerek yok. Ücretsiz otomatik avla kasılabildiği kadar kasılsın. Eldivenimizin bir günü kaldı. Şöyle göstereyim. Son kez bitmeden bir ikinci köyde metin farmı yapmak istedim. Zaten hesabı da artık yavaş yavaş 40. seviyeye atmak istiyorum. Hemen ilk metinin hasılatına da beraber bakalım. Beceri kitabımız neymiş? Güçlü beden. Çok güzel. Güzel başladık. Dediğim gibi burada son kez eldivenimiz bitmeden bir saat metin farmı yapmak istiyorum. Bir saatin sonunda görüşmek üzere. Zaten çok bol metin var. Bir saatimiz geride kaldı. Neredeyse iki envanterimizi fullledik yine. Maalesef hava kılıcı düşüremedik ama büyülü keskinlik, zehirli bulut gibi önemli beceri kitaplarını düşürebildim. Bir tane de okey kart setimiz var. Güzeldi. Okey kart setimizden de gümüş almayı başardık. Pazarımı da düzenledim, kurdum. Umarım güzel satış olur. Birkaç tane çan çiçeği almıştım. Fiyatlar 13'e çıkmış. O çok güzel oldu. Söz yüzüğümüz var. Diğerleri de beceri kitaplarımız ve zihin taşları. Şamanımız 30 level oldu. Hemen at görevini yapacağız. Biyoloğunu vereceğiz. Gümüş bileziğini alacağız falan ama ufak bir risk almak istedim. 10 tane deniz kızı sandığı satın aldım. 95 M'e geldi bunlar bana. Ve bunların içinden bir tane karbon fiber çıkartırsak 50 karımız var. Biliyorsunuz ben sandık açmayı çok seviyorum. Ve burada da açalım dedim yani. Boş geçmeyelim. Hadi bakalım, lütfen bir tane karbon fiber ver. Şamanımızın şansına güveniyorum. Genç pet kitabıyla başladık. Protein lokması. Bunlar bizim şu anlık işimize yaramaz. Yank verdi. Sadece bir tane karbon fiber istiyoruz. Yabani pet kitabı. Olta sapını gösterdi. Karbon fiber. Genç pet kitabı. Karbon fiber. Tamam.
İki tane kaldı. Bir tane daha verir mi be? 50 M kârdayız. Bir tane daha verir mi? Rastgele sandığı, saldırı iksiri. Olsun. Yeşil iksir işimize yarar. Karbon fiberimizi aldık. Bir an dedim oltanın sapıyla kalacağız sadece ama olsun. Aldık. 55M kar. Rastgele sandığını da açalım. 100 kremi. Güzel. Hesabımızın at görevini de yaptım. Hemen onu da sizle beraber teslim edelim. Yarın atımızı alırız. Aynı zamanda gümüş bilezik görevini de yaptım. Hemen onu da sizle beraber köy gardiyanına teslim edelim. Gümüş bileziğimizi de alalım. Mijunk'u öldürdüm. Evet, gümüş bileziğimizi aldık. Şeyi de yapmıştım. Enjunk'u da öldürmüştüm. Onu niye? Ha, verdi şimdi bana. Tamam. İlk biyolog görevimizi de beraber teslim edelim. Umarım kabul eder. Maalesef kötü başladık. Olsun. Şamanı da geliştirmeye başladık. Bir süredir abonoz küpeleri biriktiriyorum. Epey de bir abonoz küpemiz oldu. 2 tane artı 5'imiz ve artı 4'ler de var. Artı basma malzemelerini de savaşçımızla aldım geldim. Şamanımla denemek istiyorum. Karbon fiberi çıkardı. Belki bir de artı 9 abonoz küpe alabiliriz. Öncelikle tabii ben bunların hepsini artı 4, artı 5 veya artı 6 seviyesine yükselteyim. Ondan sonra görüşelim. Şu an artı sıfırların hepsini hiç yakmadan artı 5'e yükseltti. Değerli taşımız yetmeyecek. Bak bu da artı 4 oldu. 5 olacak mı? Bu da oldu. Şuraya baksanız hepsi artı 5 oldu ama bunlar duruyor tabi. Değerli taşımız yetmeyecek büyük ihtimalle. Savaşçımızı da alır geliriz. Devam edelim. 17 tanesini artı 5 yapmayı başardım. Bakalım gümüş bileziğimiz artı 4, onu da artı 6 yapabilecek miyiz? Bunu da denemek istiyorum giderse gittiği yere kadar. Hemen şunları bir 6'ya basalım. 11 tanesi de artı 6 oldu. Toplamda 8 tane abonoz küpe artı 7'ye getirebildik. Gümüş bileziğimiz de artı 6. Ama şimdi şöyle bir şey var. Buranın maliyeti bize 50 M'i buldu. Bütün maliyeti de şu ork dişi diyebiliriz. 16 tane ork dişi aldım. 50 M'i buldu. Yani bir tane artı 9 çıkaramazsak zarar edeceğiz. Artı 9'ları 70 M bunların bu arada. Gümüş bileziği artı 7'ye basarak başlamak istiyorum. Hadi gümüş bilezik de lazım bize. Çok güzel. Bu artı 7 oldu. Şimdilik gümüş bilezik kalsın. Hemen abonozumuza geri dönelim. İlkini deniyorum. 1 artı 8 aldık. Çok güzel. Böyle devam et. İkinciyi yaktı. Hep ilkini veriyor. Ondan sonra patır patır yakıyor. Ha, gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane bile vermezse şaşırmam. Şaşırmayacağım herhalde. Hadi lütfen ya. Abi ama bak olmaz. Bu kadar olmaz ya. Dur. Şu gümüş bileziği bir 8 deneyeceğim. Geliştirme <laughs> için yank yok. 5M aktardım geldim. Maliyet de bize 55M oldu. Bunu da yaktı. Çok güzel ya. Harbiden çok güzel. 10 numara gidiyorsun. Bunu da yak abi. Bunu da yak. Yak. Niye yakmadın ya? Yaksaydın ya. Bunu da yak. Bunu ver. Tamam hadi bunu ver. Şu anlık affettim seni. Bir tane abonoz istiyorum bak. Kanka buna siz yazılım atmadınız mı ya? Yazılım atın demiştim şu demirciye. Bir tane 9 ver lütfen. Maalesef ilkini vermedi. Hadi bunu ver bari.
Kanka şunu ver lan bari. Çok güzel. Bir tane aldık en azından. Savaşçımızın abonos küpesi de hazır. Yani 15M verip hazır da alabilirdik. Bu kadar strese girmeye de yoktu. Gümüş bileziğimizi de yedik. Ama olsun, sonuç olarak bir tane aldık. Son olarak hesabımızı otomatik ava bırakalım. Bugünlük oyun bu kadar yeter. Hesabımız burada. Kasılabildiği kadar kasılsın. Zaten hiçbir şekilde pot gerekmiyor. O yüzden rahat bir şekilde kesiyor. Yarın görüşmek üzere. Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Oyunumuza girdim. İki hesabımızın da at görevlerini yaptım. Beceri kitaplarını da okudum. Şöyle şimdi bir tane app kuponu satın almak istiyorum. Bugün balıkçılık etkinliği var. Bizim hem eldivenimiz bitti hem balıkçılık kılavuzumuz bitti. O yüzden bir tane 50 app kuponu satın alacağım. Bir won 34M'den paramız da yetiyor. Paramız pazar hesabında. Sanırım bu hesap hazırlanıyor diyor. Şöyle biraz pahalanmış sanki. 1.35'ten alabiliyor muyuz? Umarım bunu alabiliyoruzdur. Evet, çok güzel. Bunu aldık. Hemen devreye sokalım. Güzel. 35. seviyeye kadar olan tüm görevlerimi neredeyse yaptım. Sadece depocuya yardım görevi kalmıştı. Onun için de ork reisini kesmeye geldim. Zaten konuşma bitmeden kestik. Hemen sandığımızı da alalım. Bakalım sandıktan ne çıkacak. Altın taş zırhı. Çok severim bu arada. Bir efsunlu bir de. Bir artı deneriz bunu. Hemen görevi teslim etmeye gidelim. Balıkçılık etkinliğini bekleyene kadar biraz madencilik yapmak istedim. Epey de bir kalabalık şu an burası. 1-1,5 saat takılacağım burada. Görüşmek üzere. Madencilikte 1-1,5 saatimiz geride kaldı. Biraz kasabildim. Delikanlı 12 diye bir arkadaş var. Sağ olsun burada kimseye nefes aldırmıyor. Gelip insanların madenciliğini engelliyor. Bu da benim son elmas damarı. Bunu da kazdıktan sonra bırakacağım artık. Balıkçılık etkinliğine de yaklaşık 1,5 saat var. O süre zarfında dinleniriz. Gördüğünüz gibi o arkadaş bu sefer başka bir nickle geldi. Aynı adam olduğunu düşünüyorum. Burada kimseye huzur vermiyor. Çok ayıp bir şey bence. Neyse bunu da salalım. Çok önemli değil. Zaten 300-400 tane kastım. Diğer hesaplarda da var. Pazar hesabımızda toplam 2 won 163 M para birikmiş. Bunu asıl hesabıma aktarmadan önce sizlere göstermek istedim. An itibariyle balıkçılık etkinliğimiz başladı. Hemen ilk oltayı beraber atalım. Elimizden geldiği sürece katılmaya çalışacağız. 3 saatin sonunda 4 saat pardon 4 saatin sonunda bakalım neler elde edebileceğiz. Ne kadar sandık elde edebileceğiz. Ben de merak ediyorum. Evet, ilkini tuttuk. Dediğim gibi etkinlik sonunda görüşmek üzere. Etkinliğimizin 3 saati geride kaldı. Benden bu kadar. 1080 adet balık yapboz sandığı yapmayı başardık. Hemen bir tanesini isterseniz beraber oynayalım. Hemen kırmızıyı yerine yerleştiriyoruz. Her zaman söylediğim gibi ben standart sistemle oynuyorum. İkinci kırmızıyı da buraya. Benim bildiğim en çok oynanan sistem bu. Ama daha farklı şeyler olabilir tabi. Onları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Böyle yapsan daha çok alırsın dediğiniz bir sistem varsa onu da değerlendirebiliriz. Sarı geldi ama genellikle böyle orta alabiliyorsunuz. Şimdi mavi bekleyeceğiz. Kırmızıyı da koyabilirdik ama koymadık. Keşke koysaymışız.
İki tane mavi küp bekleyeceğim. Ben oyunları bitireyim. Bakalım kaç adet sandık alabileceğiz. Balık yapboz sandıklarını oynamayı da bitirdik. Toplamda 110 açım altın balık sandığımız oldu. Ön sayfa neredeyse full ikili. Sadece şurada bir tane üçlü var. Burada da biraz üçlü var. Kalanı birli. Toplam 110 açım. Hemen bu teklileri beraber açalım isterseniz. Şöyle tekli neredeydi? Şuradaydı. Hemen bundan başlıyoruz. Cesaret pelerini. Havai fişek topacı. Güzel bir şey ver. Ejderha madalyası. Bir tane güzel bir şey istiyorum. Tecrübe puanı 36 oldu seviyemiz bu arada. Liderin kitabı. Kritik savaş arttırma kağıdı. Bak bu olur. Bunu alırım. Güzel bir şey daha ver. Hız iksiri. Bunu da kullanıyoruz. Çok güzel oldu. Ve maymun yumurtası. Maalesef güzel bir şey alamadık. Hadi şu 3 tanesini de açalım ya. Şunları da açalım. Yank verdi. Hız iksiri verdi. Tecrübe puanı verdi. Kutsama parşömeni. Nesneyi efsunla. Bu da güzel. Kritik savaş. Hız iksiri. Hadi bir demirci ver be. Tecrübe yüzüğü. Zen fasulye. Havai fişek topacı, ejderha madalyası ve cesaret pelerini. Maalesef güzel bir şey alamadık ama nereden baksanız burada 3 won para yatıyor. Gayet güzel bir etkinlikti. Şamanımızın söz yüzüğü görevi duruyordu. Onu da yaptım. Sizle beraber teslim etmek isterim. Çok güzel. Buradan da 60M geldi. Abi de okey kart seti vardı. Ondan da gümüş aldık. Güzel. Son olarak pazarlarımızı kurdum. 3 tane ayrı ayrı pazar kurdum. İlkiyle başlayalım. İlkinde altın balık sandıklarımız var. İkinci pazarımızda balıklarımız, yabi yengeçlerimiz, ızgara altın sudaklar, gene altın balık sandıklarımız var. Üçüncü pazarımızda da biraz cevher odaklı bir pazar. Cevherleri direkt bu şekilde kurdum pazara. Kırmızı domuz kuyruğu kurdelemiz var. Gene altın balık sandıklarımız var tabi. Biraz da satılmaya başlamış. Gümüş okeyler çekilmiş burada. Söz yüzüğünü de attım 55M'den. Bir şey daha satıldı. Göremedim. Kısacası böyle güzel bir para gelecek bize oradan. Yorucu bir gün oldu. Yorucu bir pazar oldu aksine. Ama verimliydi de aynı zamanda. Güzeldi yani her şey. Yarın görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. Totalde 2 won 650 M paramız oldu. Dün kurduğumuz pazarlarda neredeyse her şey satılmış. Sadece birkaç parça balık ve söz yüzüğünü satamamışız. Toplam 850 M gibi bir paramız oldu. Çok güzel. Bugün de yapacak çok işimiz var. Haydi başlayalım. Yavaş yavaş artık ateşli itemlerimi tamamlamak istiyorum. 1 won 75 M'e 1.5K'lı bambu derisi ayakkabı art 9 5 efsun buldum. Hayırlı olsun. Şöyle 1.5 won'a 1K IP'li tahta kolye art 9 buldum. Artık şu lanetli itemi de alalım. 5 efsunlu olanları çok pahalı. Baksanıza 500 IP'li 2 won 14 M. Hiç gerek yok. 1.5 won'a direkt 1K IP'li tahta kolyeyi de alıyoruz. Hayırlı olsun. Ve son olarak 7 ortalama 22-28 saldırı değeri veren 19 emiş kral kuşu alıyorum. 3 won. Zaten 19 emişlerin düzleri 2 won 70 M falan. Şimdilik böyle alalım dedim. Bu da bayağı idare eder bizi. Hayırlı olsun. Örümcek zindanına geldim. Tam 6 tane hesap getirdim. Bir de şamanımız 7. Bir de biz 8. 8 kişilik grup kurduk. XP %130 veriyor. Bunları 40. seviyeye kasacağız. Efsunlarını kullanacağız. Ama tabii pelerin basabilir miyim bilmiyorum. Bir de seviyemin düşük olduğunu unutup gidip şebnem aldım bir 3-5M verip.
Şöyle bakayım, yok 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 yok, pelerin olmuyor, pelerin olmuyor. Maalesef toplayarak keseceğiz. Artık bunları 40. seviyeye getirdiğimde ben açarım kaydı. Görüşmek üzere. Vadideyiz. Neden vadideyiz? Abi bizi zindanda öyle böyle tokatlamadı örümcekler. Bir o yana bir bu yana. Maalesef hiçbir türlü kesemiyoruz. Ben de mecburen vadiye geldim. Yani bu hesapları bir kere açtık. Efsunlarını kullanalım. 40. seviyeye gelsin. O kadar yürüttük, kastık 10. seviye falan. Burada yavaş yavaş artık yoruldukça otomatik hava bırakırım. Şu an zaten şeyleri de takılı değil. Bilgeliklerini de takmadım bilerek. Yoruldukça otomatik hava bırakırım. Sonra elle kasarım. Bir şekilde 40 yapacağım ben bunları. O efsunları atacağız yani. Örümceklerle de bir kapanmamış bir davamız var. Aradan bir gün geçti abi. Maalesef başaramadık. Hesapları 40. seviyeye kasamadık. Çoğu 35 oldu. Bir tanesi 32'de kalmış. Ya işlerim vardı. Otomatik hava bırakmıştım. Oyundan atmış falan derken olmadı maalesef, yapamadık. Bu bölümlük efsun atamayacağız. Ama bu demek değil ki bu hesaplar böyle kalacak. Yavaşça 40. seviyeye getireceğiz. Zindanda kasabilseydik aslında yarım saatlik iş ama maalesef zindana şu an gücümüz yetmiyor. Dışarıda da 40. seviye hesap kasmak zormuş. Yani kabul etmek <laughs> lazım, olmadı. Başaramadık. Bu bölümlük bunları gösteremeyeceğiz ama ilerleyen bölümlerde 6 tane hesabımızın, bizim hesaplarla beraber 8 hesabımızın efsununu kullanacağız tabi. Atımızın seviyesini sonunda 10. seviyeye getirebildik. Artık atımızı zırhlayabiliriz. Atımı geliştirmek istiyorum. Ne diyordu? Çöle git ve birkaç akrep okçusu öldür diyor. Hemen kabul edelim. Çöle gidelim. Son bir tane kaldı yılan okçumuz. Onu da beraber keselim, ardından görevimizi teslim etmeye gidelim. Seyis'e geri dön. Çok güzel. Şöyle kayda alamadım ama teslim ettim görevi. Artık beklemek kalıyor. Bu at işinin aradan çıkmasına gerçekten çok sevindim. Bu oyunda hiç sevmiyorum ya. En sevmediğim olay diyebiliriz şu at seviye atlattırma, zırhlama, asker yapma. Daha asker yapacağız tabii ama hayırlısı olsun. İnanır mısınız? Oyuna başladığımız andan beri gerek kendi düşürdüğümüz beceri kitapları, gerek pazardan aldıklarım, her gün hava kılıcını okudum ama bir kere olsun geçmedi. M2 yapamadık. Şimdi madenciliğin süresi gelmemiş. Sinson'un süresi gelmiş. Başarılı. Bak kılavuz aldım artık. Ya paraya kıydım, gittim kılavuz aldım. M2 yapmak istiyorum. Lütfen M2 ol. Bunun da süresi gelmemiş maalesef. Neyse. O zaman bu bölümü de burada sonlandıralım. Biraz kısa bir bölüm oldu. Tam istediğimiz her şeyi yapamadık. Dışarıda işlerim vardı. Bu bölümlük beni mazur görün. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to speak, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret.